Merhaba, hoş geldiniz. Ben olsaydım hangi Samsung alır videosunun 2023 versiyonunun ikinci videosuyla karşınızdayım. iPhone zammı sonrası iPhone videosunu yenilemiştim. Bunun üzerine Samsung ve Xiaomi videolarında yenilenmesi gerektiğini düşündüm. Ayrıca yeni cihazlar da geldi. Bunu da söylemek lazım. Fiyatlar değişti. Bunları konuşmak lazım. Bunları söyledikten sonra hemen giriş yapalım. Ancak videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi birkaç tane öncelikle not düşmek istiyorum. Bir defa Exynos 850 gibi Helio P22, Helio G25 bütün telefonlar için geçerli, Samsung için de geçerli. Güçsüz işlemcilere para vermeyin. Ya bu kadar basit. Bu tip çok güçsüz işlemcilere para vermeyin. Fiyat önemli yani 2000 liraya alıyorsanız öyle bir cihazı belki bir düşünülür. Ama 4000 TL'ye Exynos 850 cihazlar var. 5000 TL'ye Exynos 850 cihazlar var. Ve bunların mantığı yok bana göre. Belli bir bütçenin üzerinde 6 GB RAM demişim. Ya bence Samsung'da olsa dahi 5000 TL'nin üzerinde 6 GB RAM'i bir şekilde aramak lazım. Duruma göre değişir bu iş ama aramak gerektiğini düşünüyorum. Eski Samsung amirallerine almayın demişim. Eski Samsung amirallerine S8, S9 bir amiral gemisi, eski amiral gemisi. S10, Note 10, Note 10 Lite, S10 Lite, S20, Note 20 Ultra bile eski bir Samsung amiral gemisi. Bunların ben alınabilir olduğunu düşünmüyorum. 20 serisinde hatta ayrıca not düşmek gerekiyor. Bunların Türkiye versiyonlarında Exynos 990 olduğu için bunlar bana göre benim gözümde şu anki fiyatlarıyla birlikte daha da alınmaz durumdalar. Bunu da söylemek lazım. Bir de katlanabilir kısmına geleceğiz buna ama Z Flip 1 ve 3, Z Fold 2 ve Z Fold 3'ün ben alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Bunun dışında hani söylenmesi gereken bir ön not yok. Şimdi arkadaşlar Samsung tarafında çok fazla cihaz var. Bana işin doğrusunu söyle derseniz bana göre A34'ün altında alınabilir bir Samsung cihaz yok. iPhone videosunda dedim rakipleriyle çok kıyaslamak istemiyorum diye. Ama bu video bir Android videosu. Ben bir Androidçiyim ve çatır çatır diğer firmalarla, diğer markalarla, diğer modellerle kıyaslayacağım. Öyle bir dünya yok. Biz Android'deyiz. Yok öyle yani at koşturmak. Diğer firmalarla muhakkak Samsung'ların kıyaslanması gerekiyor. Çünkü bazı noktalarda bazı cihazlar var. O cihazlar tek. O cihazlar bazı konularda tek. Onların mutlaka söylenip burada da bu var denilmesi gerekiyor. Ya bu sadece şey için değil. Samsung rakipleri karşısında da değil. Mesela S23. S23 kendi bulunduğu fiyat bandında tek. Ama bu sadece Android içerisinde değil. iOS tarafında da tek. 14 Pro'ya kadar herhangi bir iPhone rakibi yok. Buna fiyatı itibariyle 13 Pro Max'e dahil. Bunu söylemek lazım. Bunları söyledikten sonra hemen videoya başlayalım. Şimdi işin doğrusunu ben size tekrar söyleyeyim. A34 altında aslında Samsung'da alınabilir bir cihaz yok. A34'ün etrafındaki birçok cihazda A34 eliyor. Mesela A52'yi eliyor. A33'ü eliyor. Rakip olarak karşısına çıkarsa A53'ü eliyor. Zaten A53'ün fiyatı iyi değil de. Yani Samsung'da A34 diye bir gerçek var. Eğer ulaşabiliyorsanız gideceksiniz A34 alacaksınız. Mesela bana bir örnek ver denilebilir. A23'ün 6 GB'ı. A23'ün 6 GB'ı 7000 TL satılıyor. Siz 9500 TL A34 alıyorsunuz. Arada o kadar muazzam fark var ki. Bir tane karşılaştırma sitesini açın. A23'e bakın. Bir diğer tarafta A34'e bakın. Bunun yanı sıra mesela A34'ün fiyatına yakın A24 var. A34 karşısında bir hiç. Yani hiçbir varlık gösteremeyen bir ürün. Zaten kendi bulunduğu fiyat bandında da alınamaz bir ürün. Bu yüzden bu videonun ana fikirlerinden, ana cihazlarından birisi A34. Bunu söylemek lazım. Bunları söyledikten sonra bana illa bir cihaz öner. Ben düşük bütçeli Samsung istiyorum. Bugün Türkiye'de alabileceğiniz en ucuz Samsung 4300 TL civarlarında gezinen A03 modeli. Bu modelde benim önermemin yegane sebebi Unisoc'un T606 işlemcisine sahip olması. Bunun yanında size 4 GB RAM ve 64 GB depolama veriyor. Bu modele bakabilirsiniz eğer gerçekten ucuz bir Samsung arıyorsanız. Şimdi bundan sonra A13'ün G80 versiyonu var. Bu cihazda iki tane model var. A137F, bir diğeri de A135F. A137F'de Helio G80 işlemcisi var. Diğer tarafta Exynos 850 var. Exynos 850 olan modelin ben kesinlikle alınabilir olduğunu düşünmüyorum. G80 olan versiyonunu 5300 TL civarlarında bulabiliyorsunuz. Bu ürüne eğer ucuz bir Samsung arıyorsanız bakabilirsiniz. Bu arada bu cihazın 464 versiyonundan bahsediyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi kendisinden hızlıca bahsetmek istediğim ürünlerden birisi Galaxy A14. A14 daha önce hiç konuşmadığımız için konuşmak istiyorum. Bu cihazda Exynos 850 var. Bu cihaz bulunduğu fiyata 5500 TL'ye kesinlikle alınabilir bir ürün değil. Bu cihazı almanızı tavsiye etmiyorum. Arada bahsetmek istedim. Şimdi ilginç ürünlerden birisi. Hatta ilginç iki tane ürün. Birincisi M14 5G. Bu cihaz 128 GB olarak 6200 TL civarlarında satılıyor. Bir diğer tarafta buna rakip olabilecek ürünlerden birisi, buna benzer ürünlerden birisi M23 5G. Şimdi bu iki cihaz arasında birinde Exynos 1330 var. Bir diğer tarafta 750G var. Exynos'a güveniyorsanız Geekbench'e göre Exynos 1330 750G'den biraz daha güçlü gözüküyor. Antutu'ya göre 750G daha önde gözüküyor. Burada mesele Snapdragon ve Exynos seçimini yapmak. Bu iki işlemci de aslında bulundukları fiyatlara göre görece güçlü işlemciler. Yalnız sorun şu. Bu iki cihazda 4 GB RAM var ve fiyatları söylediğimde 6200 TL demiştim M14'e. 6500 TL'de M23 5G satılıyor. M14 nispeten yeni bir cihaz. M23 çok daha eski bir ürün ve bu cihaza şikayet edilen yegane nokta RAM'de. Bakın ben yani 6000 TL 5000 TL geçtikten sonra 4 GB RAM'li bir ürünün, bir Android ürünün alınabilir olduğunu düşünmüyorum. 6500 TL bu alınır mı? Ya bence alınmaz. Ama tekrar tekrar söylediğim üzere zaten benim telefon listeleri videolarım var. Burada bundan uzun uzun bahsediyorum. Zaten bunlar benim bu fiyat bandında önermediğim ürünler. Yalnız şu bir gerçek. Özellikle ben Hepsiburada yorumlarına bakıyorum. Hepsiburada üzerinde M14'ün de M23 5G'nin de yorumlar ciddi manada olumlu. Ama epey yorumlarına da bakıyorsunuz. Orada da olumsuz yorumlar var. Burada biraz da bu yorumların değişikliği cihazları kullanan kişilerin beklenti seviyesine göre değişiyor. Mesela Hepsiburada'dan alan adamın beklentisi öyle muazzam olmuyor. Ama epey.com'a bu cihaza bakan, bu cihazı almış ve oraya hususi yorum yazan kişinin telefondan beklentisi daha fazla oluyor. Siz buna yorabilirsiniz. Ama şu bir gerçek, yani Samsung istiyorsanız bu iki cihaza da bakılabilir. İkisi arasından Snapdragon dolayısıyla 750G bana biraz daha yakın geliyor. 120 Hz ekran avantajı var M23 tarafında. Bu konuyu oturup düşünmeniz lazım. Ben bu cihazları dolu dolu öneriyor muyum? Hayır, önermiyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Ama video Samsung videosu olduğu için bundan bahsetmek istedim. Şimdi bana sorulacak cihazlardan birisi A22. 64 GB 6200 TL satılıyor. 128 GB 7000 TL satılıyor. Bu cihaz ilginç bir cihaz. 720p'de olsa IPS ekranı var. Kamerasında OIS var. Helio G80'i var. Hani Belli bir derli toplu görüntü çiziyor. Ama iş en nihayetinde RAM kısmına geldiğimizde ki düşük bütçede RAM Android telefonlar için gerçekten önemlidir bana göre. Sizin karşınıza 4 GB RAM geliyor. Helio G80 de o kadar güçlü bir işlemci değil. Bu fiyat bandında Android rakipleriyle kıyaslıyoruz. Daha güçlü, daha kaslı, daha donanımlı cihazlar var. Üstelik 7000 TL diyorsunuz. Kritik eşiği bence çok aşıyoruz. 128 GB 7000 TL. 64'ü zaten konuşmaya bile gerek yok. Ben sorulacağını bildiğim için yine buraya alıyorum. Ama alınır mı? Hayır, alınmaz. Zaten ben bu Samsung telefonları almayın videosunda bayağı bir giydireceğim Samsung'a. Çünkü A34'ün altındaki yok yani o cihazların çoğu alınabilir durumda değil. Tekrar tekrar söylüyorum. A34'ün altındaki telefonlar bence öyle çok fazla alınabilir değil. Telefon listeleri videolarında uzun uzun anlatıyorum. Şu şu yüzden alır, şu şu yüzden alınmaz diye. Burada videoyu çok uzatmamak için hemen geçiyorum. Keza M22 var. Bundan da bahsedilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu cihazın fiyatını hak etmiyor. 7000 TL'ye Helio G80'de 4 GB RAM veriyor. Bu fiyat bandında daha güçlü cihazlar var. Maalesef sorulacağını bildiğim cihazlardan birisi A32. Şimdi 7400 TL satılıyor. G80 ve 6 GB RAM veriyor. RAM konusunda hani bir problem yok. Ama G80 bu fiyat bandı için güçsüz. A serisi, A30 serisi diğer A serilerinden nispeten biraz daha böyle derli toplu olma eğilimindedir. Biz bunu A33 ve A34'te görüyoruz. Ama bu cihaz şu an bulunduğu fiyat bandında rekabetçi bir ürün değil. Ben olaya nasıl bakıyorum? Ben olaya 5 senelik bakıyorum. Yani bu telefon beni 5 sene götürür mü? Verdiğim fiyata değiyor mu? Şimdi eğer bir telefon 5 sene gidecekse ve benim cebimden zaten 7000 lira para çıkıyorsa 5 sene eziyet çekeceğime A32 ile eziyet çekersiniz falan demiyorum ama bu fiyat bandının da adamı olmadığı bir gerçek. Kendimize bu 5 senelik kullanım hedefinde bir alt limit belirlememiz gerekiyor. Bunu 5-6 defa dedim. Belki 10-15 defa diyeceğim bu videoda. A34'ün aşağısına bence Samsung tarafında düşülmemeli. Düşüyorsanız başka firmalara bakmanız gerekiyor. Telefon önerileri videosunda ben zaten uzun uzun bundan bahsettim. Şimdi bir sonraki cihazımız M33 5G. Bu cihazın güzelliği şu. Bu fiyat bandı için güçlü bir işlemci veriyor. Exynos 1280, 6 GB RAM veriyor. Ama diğer konularda böyle uçup kaçan bir cihaz değil. Çok uzatılması gereken bir cihaz olduğunu düşünmüyorum. 7900 TL satılıyor. 628 olarak satılıyor. Siz 600 TL daha veriyorsunuz. 8500 TL'ye Amazon'dan 8256 Redmi Note 10 Pro alıyorsunuz. Redmi Note 10 Pro bu cihazı sağdan soldan tokatlar. Yani öyle bir tokatlama yok. Uzun lafın kısası bu cihaz önemli bir cihaz. Alınır bir cihaz mı? Hayır değil. Onu söylemek lazım. Evet, Samsung Galaxy A33 5G 8600-8800 TL civarlarına satılıyor. Siz bu fiyatı 8800 TL olarak alın. 9500 TL A34 alıyorsunuz. Sizin bu iki cihaz arasında aldığınız en önemli şey işlemci. Exynos 1280'den MediaTek Dimensity 1080'e geçiyorsunuz. 1080 hem daha güçlü hem de üretim mimarisi TSMC olması dolayısıyla daha verimli bir işlemci. Daha fazla güncelleme alacak. Çok açık ve net bir şey var. Ortada daha iyi bir cihaz var. Bunun en büyük sebebi de işlemci. 8800 TL'lik bir fiyatı ben A33'ün hak ettiğini düşünmüyorum. Bakın A33 eğer fiyatı düşerse değerlendirilebilecek bir ürün. Kamerasıyla, ekranıyla Exynos 1280'e rağmen Exynos 1280 ile değerlendirilebilecek bir ürün. Ama 8800 TL'lik fiyat, ben olsaydım hangi Samsung alırdım diyordum. Bir Samsungçu olarak ben bu Samsung'u almazdım. Onu sizin de almanızı tavsiye etmiyorum. Hızlıca geçmek istiyorum. Şimdi A24'ü ben zaten konuştuğumu düşünüyorum. 8600 TL'ye Helio G99 veriyor. Diğer noktalarda da öyle ahım şahım bir model değil. Kaçın yani kaçın. Bunu alacağınıza A33 alırsınız zaten. Şimdi A52. A52 vakti zamanının güzel bir cihazıydı. Yalnız bu cihazda 720G var. MediaTek Dimensity 1080 778G'ye yakın bir işlemci. Ve siz 10.000 TL'nin altında, hatta şöyle söyleyeyim, fiyat aralığını genişletmek lazım. Her fiyat bandında işlemciye bakmak zorundasınız ama 10.000 TL altında çok daha kritik bir hale bürünüyor. Görece eski 720G'li güncellemesi bitecek olan bir cihazı, yani A52'yi ben A34 bu fiyat bandında geziniyorken kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kendim de almam zaten. Şimdi benim 10-15 defa söylediğim A34. Bu cihaz üzerinde çok fazla durmayacağım. Bu cihazı çok fazla anlattım. Ben bu cihazı neden öneriyorum? Bunları söyleyelim ve geçelim. Bir defa ön tasarım kötü. Bu konuda hiçbir itirazımız yok. Ön tasarımının rekabetçi olmadığı konusunda kimsenin itiraz edeceğini düşünmüyorum. Honor X9A var, Redmi Note 10 Pro var. Gerçekten ön tasarım güzel cihazlar var. Şimdi 6.6 inçlik Super AMOLED 120 Hz bir ekran veriyor. Bu ekran 1000 nit, GSM Arena testlerinde de 1000 niti görmüş. Bu cihazda 5000 mAh pil var, 25 Watt hızlı şarj var. Yalnız bu 25 Watt'lık adaptör kutudan çıkmıyor. Bu bir eksi 300-400 TL'lik bir masraf daha. Bunu aklınızda bulundurun. Ama dediğim gibi 5000 mAh pil veriyor. Bu cihazın en önemli noktası MediaTek Dimensity 1080, TSMC üretimi bir işlemci, 778G'ye yakın onun ayarında bir işlemci. Bu fiyat bandında 10.000 TL'nin altında. Arada sırada X3 Pro giriyor ama X3 Pro'yu saymazsak alabileceğiniz en güçlü işlemci. Tabii ki Huawei Nova 9 da var 778G ile ama o özel bir cihaz. Onu geçelim. Google mevzularından dolayı. 5 yıl güvenlik güncelleştirmesi, 4 tane sürüm güncellemesi alacak. Kamera tarafında muhtemelen IMX 582 var. Bu kameraya OIS eşlik ediyor. İyi bir yazılım, iyi bir işlemci, iyi bir ekran, iyi bir pil alıyorsunuz ve bunu 10.000 TL'nin altında alıyorsunuz ve 5 yıl güncellemeniz var. Tek kusuru bence ön tasarım. Kadı kızında bile kusur olur dersiniz. Yani 10.000 TL'nin altında bunlar alıyorsunuz. Ben bu yüzden bu cihazı öneriyorum. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Bir sonraki cihaza geçtiğimizde S20 FE. Benim şu an bu videoyu çektiğim cihaz. S20 FE'nin 128 GB'ı Snapdragon olan versiyonundan bahsediyorum. SM-G780G olan versiyonundan bahsediyorum. SM-G780F versiyonu Exynos. 128 GB 10.700, 256 GB 11.700 TL. Şimdi bu cihazın gerçek tek bir sorunu var. Diğer sorunların hepsi hani bir şekilde tolere edilir, bir şekilde sineye çekilir. Bu cihazın gerçek tek sorunu güncelleme almayacak oluşu. Güncelleme almazsa ne olur? Ya bu cihaz çok uzun bir süre çok rahat bir şekilde uygulamaları çalıştırmaya devam eder. Android sürümü sorun çıkarmadan bunları çalıştırmaya devam eder. Ama şu var. Geleceğe dair bu kadar net konuşmamak da lazım. Ben bu cihazın uzun kullanım testini yapacağım. Birçok videoda da hani şurası eksik burası eksik dedim. Şöyle söyleyeyim. Eğer güncelleme sizin için problem değilse, Samsung bir cihaz almak istiyorsanız bu cihazın 256 GB olanı hala eksikliklerine rağmen hala alınabilir. 256 GB almanızı tavsiye ederim. Orada 8 GB RAM var. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Aradaki fark 1000 TL. Karşısına rakiplerini getirirseniz bazı rakiplerine karşı iş değişir. Bütçenizin ne kadar esnediğine göre de değişir bu durum. Eksiksiz bir cihaz değil ama bazı noktalarda da gerçekten çok kuvvetli bir cihaz. 865 buna bir örnek. Yazılım kalitesi buna bir örnek. Kamera kalitesi buna bir örnek. Bazı noktalarda zayıf. Şarj olma hızı bir zayıf. Güncelleme almayacak oluşu Bir zayıflık. Bunlar aklınızda bulunsun. Bunları söyledikten sonra S20'ye geçmek istiyorum. Şimdi A53 5G var. Hiç kendisi hakkında öyle uzun uzun konuşmaya gerek yok. 11.000 TL alınabilecek bir ürün değil. Bir sonraki cihaza geçelim. Şimdi A54 5G. 128 GB olarak 11.100 TL, 256 GB olarak 12.000 TL satılıyor. Bu cihazın en büyük kusuru Exynos 1380. Ben yorumlara bakıyorum. İnsanlar normal kullanımda Exynos 1380'den memnun. Oyun konusu tabii ki şey değil. Yani bu fiyat bandındaki cihazlar kadar iyi değil. Oturursunuz, düşünürsünüz. Diğer A54 kullanıcılara sorarsınız. Arkadaşlar, Exynos 1380'den memnun musunuz? Eğer 1380'den memnunlarsa kaliteli bir ekrana sahip, 4 tane sürüm güncellemesi, 5 yıl güvenlik güncelleşmesi alacak. Kaliteli bir ekrana sahip, kaliteli bir kameraya sahip, 5 mAh'lik bir pile sahip, 25 Watt hızlı şarj destekliyor ama bu adaptörü almanız gerekiyor. 300-400 TL'lik bir masraf. Bu fiyat bandında kaliteli bir ürün alıyorsunuz. Exynos 1380'e güveniyorsanız bunları söylemek lazım. A54'ün fiyatı gittikçe düşüyor. Özellikle güncel bir model olması bakımından eğer Exynos 1380'e güveniyorsanız, altını tekrar çiziyorum. Eğer Exynos 1380'e güveniyorsanız, ön tasarımına tamamsanız, diğer konularda hani bu cihazı çok konuşmaya gerek yok. İki tane ikna olunması gereken nokta var. Exynos 1380 ve ön tasarımı. Onun dışında bu cihazın üzerine çok fazla durmak istemiyorum. Şimdi A72 var. A72'den bahsetmek lazım. Bu cihazın ben bu fiyatlarında 12.000 TL alınabilir bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Hep de söylüyorum hani yanlışlıkla almayın diye. Şimdi A52s 5G ve M52. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Siz eğer bu cihazlara bakıyorsanız S20 FE alın geçin. Bu kadar net. S21 FE. S21 FE'nin 128 GB'ı 13.900 TL, 256 GB'ı 15.700 TL. Bu cihaz nerede alınır? Nerede alınmaz? Bu cihazın en büyük problemi pil ve hızlı şarj ve de Exynos 2100. 2100 888 ayarında bir işlemci. Siz bununla oyun oynar mısınız? Bununla oyun da oynarsınız ama belli bir süreden sonra termal throttle olur. Termal throttle şu. Cihaz ısındığı için performansını kısıyor. Ama bunun dışında güncelleme ömrü, 3 tane sürüm güncellemesi, 4 yıl güvenlik güncellemesi kaldı. Ekranı, kamerası, yazılımıyla bu fiyat bandının iyi cihazlarından birisi. Eğer ben çok ciddi bir yük bindirmiyorum diyorsanız, pilin zayıflığı ve hızlı şarj tarafının zayıflığı benim için problem değil diyorsanız, kamerası, ekranı, yazılımı, tasarımı iyi bir Samsung cihaz istiyorum diyorsanız, kasası plastik ama mesele edilecek bir plastik değil. Bir cihaz, bir Samsung cihaz istiyorum diyorsanız 256 GB'ı da alınır. Yani 128 GB'ını 13.900 TL'ye almaktansa 256 GB'ını 15.700 almak mantıklı olabilir. Biz buraya kadar geldik. Bu cihazların rakibi var mı? Bakın bu cihazların çok büyük bir rakibi var. MIUI sizin için tamamsa, kamera sizin için birinci öncelik değilse 14.700 TL, 15.200 TL buralarda geziniyor fiyatlar. Poco F5 var. Poco F5 kamera dışında bu cihazlardan yazılım tarafı hani kişisel, hani Samsung istemişsiniz, MIUI istemişsiniz. Bu cihazlardan üstün. Nasıl üstün? Çok basit bir şey söyleyeyim. 7 Plus Gen 2. 7 Plus Gen 2 bu işlemcilerden gerçekten üstün. Eğer diyorsanız ki ben hani kaliteli bir ürün istiyorum. Kamera benim için birinci öncelik değil. Pil olsun, ekran çerçeveleri olsun, işlemci, depolama, RAM her şey dolu dolu olsun. Kamera tarafında hani bunlardan biraz daha geri olsun. Kadı kızında kusur olarak bakıyorum ben bu işe. Burada Samsung'lardan ziyade Poco F5'e bakmak bence artık mantıklı oluyor. Şimdi A73 5G. A73 5G'nin fiyat çıldırdı. 128 GB 14.500 TL, 256 GB 20.000 TL. Bu cihazın hiçbir alınabilirliği yok. Bunu söylemek istiyorum. S21'in 128 GB'ı 128 GB 16.500 TL'den başlıyor. S21 serisinden bir ürün istiyorsanız gideceksiniz, şey alacaksınız. S21 FE'nin 256 GB'ını, S21'e bakmaya gerek yok. Şimdi Samsung Galaxy S22. S22'nin sorunu S21 FE'de neyse o. İşlemci verimsiz, pil iyi değil, hızlı şarjı yok. Bu konular sizin için problem değilse bu fiyat bandının en iyi kamerasını alıyorsunuz. Bu fiyat bandının en iyi ekranlarından birini alıyorsunuz. Malzeme kalitesi de iyi. 4 tane sürüm güncellemesi, 5 yıl güvenlik güncelleşmesi alacak. Bu cihaz Android 12 ile geliyor. Bir tanesini yedi, bir yılda güvenlik güncelleşmesini yedi. 3 tane sürüm güncellemesi, 4 yıl güvenlik güncelleşmesi kaldı. Bu fiyat bandının şu saydığım noktalar dışında işlemci verimliliği, pil ve hızlı şarj en kaliteli ürünlerinden birini alıyorsunuz. Bu cihaz 17.500 TL'ye satılıyor. Bu saydığım sorunlar sizin için sorun değilse ne ala memleket. 128 GB'da bir problem değilse çok öneriyor musun? Tekrar söyleyeyim, eğer bu konular sizin için problem değilse evet. Yalnız ortada şöyle bir durum var. Yani 19.500 TL Poco F5 Pro var. Yani 8 Plus Gen 1, 8 Plus Gen 1, 67 Watt hızlı şarj, 5 mAh pil, gayet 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 kaliteli bir ekran. Bayağı sağlam bir cihaz var. Acaba kamerayı bu kadar önceliklendiriyor musunuz? Veya Poco F5 hani 14.700 TL'ye gayet gayet 7 Plus Gen 2'siyle gayet kaliteli bir cihaz. Hani S22 konusunda evet çok güzel bir ürün. Çok net. Ama kamera konusunu bir düşünerek satın alım yapın. Bir de S22 ana konu yazın. İnsanlara bir sorun. Bu cihaz hala alınır mı diye. Bir de S23 alma ihtimaliniz varsa tabii ki S23'e bakmak çok daha mantıklı. Şimdi Z Flip 3'e geldik. Madem katlanabilirlere geldik, katlanabilirlerden bahsedelim. Arkadaşlar Z Flip 4 ve Z Fold 4 dışında, hatta Z Flip 4'te atarız da biz bunları bir kenara alalım. Şu an Samsung'un hiçbir katlanabiliri Z Flip 1, Z Flip 3, Z Fold 2 ve Z Fold 3 alınabilir durumda değil. Neden derseniz Z Flip 3 ve Z Fold 3 888 denilen arkadaş tarafından dayak yiyor. Z Flip 1 absürt fiyatlara satılıyor ve eski nesil bir teknolojiye sahip ekran olarak. Z Fold 2 ve Z Fold 3 888 mevzusunu Z Fold 3'te bahsettik. Eski cihazlar. Yani katlanabilir hevesiniz var diye o fiyat bandında S23 ve S23 Plus'ı bırakmak mantıklı değil. Bunları söylemek istiyorum. Şimdi Z Flip 4. Z Flip 4 hani katlanabilir hevesiniz vardır ama şu flip formunun ben hiç ama hiç mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Fold ne ala memleket. Ama Flip 4 23.000 TL'ye satılıyor. 8 Plus Gen 1 veriyor size. Ama bu kasada siz 8 Plus Gen 1'i böyle dolu dolu kullanabileceğinizi sanmayın. Günlük hayatta çok güzel olur. Çok performans çalışır. Verimli çalışır. Ama oyun oynayacağım. Z Flip 4 süper bir oyun performansı sunsun. Bu kasada biraz çok müsait değil. Çok basit ve net bir şey var. Hani şunu dedik ya, ana cihazlar vardır diye. Samsung'da da A34'ten sonra araya birkaç tane daha cihaz serpiştirebilir ama onları çok konuşmaya gerek yok. S23 bir ana cihazdır. Kendi etrafındaki bütün cihazları tek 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 eler. Z Flip 4 de S23 tarafından kenara atılan cihazlardan birisi. Bu yüzden Z Flip 4'ü ben tavsiye etmiyorum. Şimdi S23'e gelmeden alınmaz dediğim cihazlar S21 Plus ve S21 Ultra. Bu cihazları ben tavsiye etmiyorum. Bu cihazlar eski cihazlar, bu cihazlar özelliklerine göre pahalı cihazlar. Hele Ultra yani S23 Plus fiyatında neredeyse. Hiç Exynos 2100 ile falan uğraşmayın. Tertemiz 8 Gen 2'li cihazlar varken S21 Plus ve S21 Ultra'ya bakmayın. Bunları söyledikten sonra S22 Plus ve S22 Ultra var. Şimdi bir defa S23 karşısında S22 Plus'ın hiçbir şansı yok. Hiçbir şansı yok. Bunu bir defa açık açık söylemek lazım. Ama S22 Ultra özel bir cihaz. Sonuçta ultra bir cihaz. Kamera tarafında sensör daha büyük. Ekran daha iyi. Ekran daha büyük. Ancak en nihayetinde 8 Gen 1'li bir cihaz. Videonun adı ne? Ben olsaydım hangi Samsung alırdım?
Ben olsaydım S22 Ultra'yı almazdım. Neden? Çünkü ben 8 Gen 1'li bir cihazı kalkıp da 25.000 26.000 TL'ye, hatta S22 Ultra daha pahalı 256 GB 30.000 TL falan da ben bu cihazı o fiyata almazdım. 8 Gen 1'e rağmen almazdım. Büyük ekranı çok seven, Samsung'un Ultra serisini gerçekten çok seven biri olarak söylüyorum. Ben o cihazları, ben S22 Ultra'yı almazdım. Size de tavsiye etmiyorum. Ya ben almak istiyorum, memnun kalır mıyım? Ya tabii ki kalırsın, bu S22 Ultra. Ama sorun şu, bu cihazda 8 Gen 1 var. Bu cihazdan muazzam bir pil performansı bekleme. Bu cihazdan iyi bir termal performans bekleme. Bunları söylemek istiyorum. Şimdi benim çok kez önerdiğim, bana göre bugün Türkiye'deki açık ara ama açık ara en fiyat performans telefon S23. S23'ün 256 GB'ı. Şimdi 256 GB ile 128 GB arasındaki fark şu. Bir 22.349, 22.500, 22.300 diyebilirsiniz. S23'ün 256 GB'ı da 23.300 TL. Arada 1000-1500 TL'lik fark var diyebilirsiniz. 128 ile 256 arasında zaten depolama farkı var. Ve bana göre kesinlikle 256 GB alın. Ancak buraya not düşmek lazım. Tek fark bu değil. 128 GB'ın depolama biçimi UFS 3.1, 256 GB'ın depolama biçimi UFS 4.0. 3.1 ile 4.0 arasında benchmarklarda ciddi fark var. Burada zaten bu depolamaya takmanıza gerek yok. 3.1'de zaten çok hızlı ama 1000 TL verip 256 GB depolama aldığınız için burada kesinlikle ama kesinlikle 256 GB alın. Bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bunun dışında neden ben S23 öneriyorum? Bu cihazın tek eksik noktası ekran. Ekranın küçük olması dışında, ki kimilerine göre pozitif bir nokta ama benim gibi büyük ekran isteyen biri için negatif bir nokta. Ekran, pil, kamera, performans herhangi bir noktada bu fiyat bandındaki en iyi cihaz. Net en iyi cihaz. Bunun dışında bu cihazın öyle sağına soluna yorum yapamazsınız. Bu fiyat bandındaki dediğim gibi net en iyi cihaz. Bu yüzden S23'ü Samsung tarafından öneriyorum. Ve de şunu söylemek lazım. S23'ün şu anki konumu, şu anki fiyatıyla paranız varsa çıkılacak cihaz. Çok zengin değilseniz veya özel bir amacınız yoksa üstüne de çıkılmayacak cihaz. Burada söylemek istediğim şey şu. Çok paranız vardır. S23 Plus ve S23 Ultra'ya çıkarsınız. Özel bir amacınız vardır. Para kazanacaksınızdır o cihazdan. S23 Plus ve S23 Ultra'ya çıkarsınızdır. Ben 5-6 sene kullanacağım. Bu S23'ü de kullanırsınız ama ve büyük ekranı gerçekten çok istiyorum. Kendimi zorlaya zorlaya da olsa S23 Plus'a çıkabiliyorum. 6000 TL fazladan vereyim mi? Diyorsan ki ben 6 sene hani büyük ekran istiyorum, her işimi bunda yapıyorum. Tamam, 6000 TL verilir. Ama bugün S23 eğer böyle 18.000 19.000 TL civarında geziniyorsanız çıkılması gereken cihaz. Bunu da söylemek istiyorum. Bunun dışında S23 hakkında söylenecek bir şey bana göre yok. Son olarak konuşmamız gereken 3 tane cihaz. S23 Plus, S23 Ultra, Z Fold 4. Şimdi S23 Plus tarafında zaten yorumumu yaptım. Hani büyük ekran istiyorsunuz. Çok uzun süre telefonu kullanıyorum. Aradaki farkı verebiliyorum. Hayırlı uğurlu olsun S23 Plus'ınız. S23 Ultra'ya geldiğimizde 256 GB'ı 37.000, 512 GB'ı 40.000, 1 TB'ı 45.000. Burada kesinlikle ve kesinlikle altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. S23 Ultra'nın 256 GB'ını almayın. Çünkü siz zaten 37.000 TL para vermişsiniz. 3000 TL daha veriyorsunuz. 40.000 TL 512 GB'lık. Orada RAM de artıyor. 256'da 8 GB RAM var. Diğer tarafta 12 GB RAM var. 12 GB RAM, 512 GB depolamaya sahip bir ürünü alıyorsunuz. Sadece 3000 TL farkla. Bugün Samsung ekosisteminde en iyi cihaz S23 Ultra. Bu cihaz hakkında not düşürülebilecek tek nokta bu cihazın 256 GB'ını değil, kesinlikle ama kesinlikle 512 GB'ını alın. Bunun dışında Söylenecek bir şey yok. Şimdi S23 Ultra'dan sonra Z Fold 4. Z Fold 4'ün 1 TB'ının 45.000 TL'lik fiyatıyla çok konuşulması gerektiğini düşünmüyorum. Tabii ki bütçeniz varsa alırsınız. Şöyle bir soru var. S23 Ultra mı, Z Fold 4 mü? Ben Z Fold 4'ü çok beğenen biri olarak söylüyorum. Z Fold 4 Samsung'un en üst seviye ürünü değil. Kamera, ekran ve işlemci konusunda S23 Ultra Z Fold 4'ten daha üstün ve ben burada iki cihaz arasında kalsaydım kesinlikle S23 Ultra'yı alırdım. Bunu söylemek lazım. Hani ikisi arasında kaldın, ne alırsın? S23 Ultra alırım. S23 Ultra tavsiye ederim. Bunu söylemek istiyorum. Ha, büyük ekranda bir işiniz vardır. Bir fayda elde ediyorsunuzdur. Tamam, Z Fold 4 olabilir. Z Fold 5'i bekleyelim mi? Ya Z Fold 5'in çıkacağı arkadaşlar 60.000 falan. Onu söylemek lazım size. En iyi ihtimalle 55.000 60.000. Çünkü yani artık iPhone'larda o kadar olduysa hadi olsun 50.000. Ama daha aşağısının mümkünatı yok. Bunu söylemek lazım. Zaten ileride ekonominin durumu ne olur? Onu da bilemiyorum açık konuşmak gerekirse. Tekrar söyleyeyim, kısaca not düşeyim. S23 Ultra mı Z Fold 4 mü? Kamera, ekran ve işlemci gibi noktalarda üstün olduğu için S23 Ultra. Bunun dışında bu cihazlar hakkında söylenecek bir şey yok. Hemen kısaca özetini yapmak gerekirse A34 alınabilir. Hani çok ucuz bir Samsung arıyorsanız Samsung Galaxy A03 Unisoc T606 işlemcisiyle bakılabilecek ürünlerden birisi. A13'ün G80 versiyonu, kod adını okumak gerekirse SM-A137F versiyonu bakılabilecek ürünlerden birisi ama tekrar tekrar söylüyorum. G80 versiyonu. Exynos 850 olanı almayın. S20 FE'nin Snapdragon'un 256 GB eğer güncellemeye takmıyorsanız alınabilir. S21 FE'nin 256 GB'ı da 128 GB'ı da bakılabilecek ürünlerden birisi. S22, S21F tarafında söylediğim gibi eğer pil, hızlı şarj ve işlemci verimsizliği sizin için problem değilse, bunları ben tolere ederim diyorsanız S22 alınabilecek ürünlerden birisi. Yalnız S22 tarafında 128 GB depolama durumu da var. Bu da aklınıza bulunsun. Z Fold 4 ve Z Flip 4 bir yana, katlanabilirlerin hiçbiri alınabilir değil. Hatta şunu da söylemek lazım. Z Flip 4 de alınabilir değil. Hatta şunu da söylemek lazım. S23 Ultra karşısında Z Fold 4 de alınabilir değil. S21 Plus ve S21 Ultra'nın alınabilir olmadığını söyledim. S22 Plus ve S22 Ultra'nın da alınabilir olmadığını söyledim. S23 ve S23 Plus'a karşı. Son olarak da S23 bana göre çıkılması ve çok da geçilmemesi gereken bir eşik. Burada S23 Plus ve S23 Ultra alacaksanız bir amacınızın olması veya ürünü çok uzun süre kullanmanız, S23'ü de çok uzun süre kullanırsınız ama veya bu üründen bir menfaat elde etmeniz lazım. Ya bir şeye değmesi lazım. Çünkü S23 23.000 TL iken 37.000 TL, 40.000 TL, S23 Ultra hani çok para arkadaşlar, iki katı para ödüyorsunuz. Yine S23 Plus'ı bir şekilde tolere edersiniz ama orada bile sadece büyük ekran için bir de 45 Watt hızlı şarj var ama bu çok önemli değil. 6000 TL gibi bayağı büyük bir rakam ödüyorsunuz. Burada değerlendirmeleri yapmak size kalmış. Bunun dışında benim söyleyecek bir şeyim yok. Videonun sonuna geldik diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.